Daha çok açığa çıkıyor.
Yemekten şimdi tabii Türk çayı, demleme çay çok tüketiliyor. Yani Türkiye'de yemekten sonra da içme kültürü var bizim, biliyorsunuz. Peki yemekten kaç dakika sonra bu çayı içsinler?
Bakın ben bir çay kültürünü bugün anlatalım. Kış geliyor. Kışın çay önemli. Güzel bir kış çayı tarifi de vereceğiz bugün.
Hı hı.
Şimdi çayı bir kere Türk kültüründe, Kafkas kültüründe, Orta Asya kültüründe, bizim kültürümüzde çay yemekten önce içilir. Şirin çay içilir önce. Bütün Kafkasya'da böyledir bu.
Hı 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 hı.
Yani bir konak gittiğinizde, konuk olduğunuzda bir yere, orada size hemen geldiğinizde 2 saat yemeğe bekletmezler. Hemen şirinliklerle, yani üzümdür, reçellerdir, çok güzel. Şirin çay dedikleri budur.
Hı hı.
Kayısılar, işte dut kuruları vesairelerle size açık birer çay getirirler. Bedenini ısıtırlar, bedeninizdeki olumsuzlukları atarlar.
Isıtır.
Ondan bir yarım saat 45 dakika sonra çay gelir. Yani yemek gelir.
Hı hı.
Yemeği yediniz, hemen çay içmemeniz lazım. Neden? Çünkü bedeninizdeki mide asitini, buradaki çok güçlü olan antioksidan sıvı kesinlikle dengeyi bozuyor. Yani yemeği yediniz, bunun 40-45 dakika, hocalarımız öyle söylüyor. Bu tıbbi bir konu.
Hı hı.
Orada 45 dakika bunun bedenden hazmedilebilmesi için mide asitini değiştirmememiz lazım. Onun için siz siz olun, 45 dakika sonra çaylarınızı için.
Hı, tamam, güzel. Bunu öğrenmiş olduk.
Bakın bu çok önemli.
40-45 dakika çok önemli.
Yani 40-45 hatta bir saat sonra. Ama şimdi mesela şimdi görüyoruz, bir restorana gidiyorsunuz, bunu yaşayamıyorsunuz. Oturdunuz, yemeği yediniz, hemen çayı geliyor.
Hemen çay geliyor.
Yani bunlar yanlış. Hani insan haftada bir gün eşiyle dostuyla, hayır değil.
Kahve için de aynı şey geçerli mi?
Bak kahve farklı.
Hı. Kahve farklı.
Yani kahve, şimdi siz bugün kahvaltı yaptınız mı?
Tabii ki.
Yaptınız. Kahve içtiniz mi?
Hayır.
O zaman kahvaltı yapmadınız.
Neden?
Ha.
<laughs>
Şimdi yani altını yaptınız ama üstünü yapmadınız.
Kahve içmiyorum. Hı hı.
Kahve altı. Türk milleti bunları duysun bakın. Bunlar anlatılmıyor. Ne televizyonlar, ne okullar, ne mekler. Bu bizim kültürümüz. Kahvaltı ne demek? Kahve altı. Yani altına peynir, yumurtanı ye, üstüne de kahveni iç demek.
Hı hı hı.
Şimdi ben size sorunca kahvaltı yaptınız mı? Yaptım dediniz mi? Yediğiniz şeyin üstüne hemen bir kahve içmeniz lazım ki kahvaltı yapılmış olsun. Dolayısıyla olmaz.
Ben yeşil çay içtim. <laughs>
Şimdi yediğimiz sabahları ben herkese şunu söylüyorum. Bakın kahve mucizesi, bir gün insanlar bunu söyleyecekler. Ben siz biliyorsunuz, biz sizle 5-6 yıldır program yapıyoruz.
Hı hı.
Şu güne kadar 21 tane fenomen şey söyledim. 19'unu tıp işte yeni yeni 1-2 yıldır doğrudur demeye başladı. Kahveyi söylüyorum.
Hı hı.
İçmeyin, yapmayın kahve için. Sağlıklı bir insan sabah 9, öğlen 1 ve akşam 5'te bir fincan. Bakın fazla değil, öyle fincan fincan değil.
Hı hı.
Bu kahveyi için bakın bağışıklık sisteminiz nasıl güçleniyor. Çünkü o çekirdeğin içindeki 14 tane etken madde. Pek çoğu bugün işte antikanserojen dediğimiz maddeler. Hani uyarıcı etkisi var yani bedene.
Uyarıcı etkisi de var. Hı hı.
Çok önemli. Bir de hazım etkisi var.
Hı hı.
Yediğiniz yemeği parçalıyor anında. Yani onu enzimlerini ayrıştırma özelliği var.
O zaman yemekten sonra kahve içilir.
İçilebilir. Yani mesela ağır bir yemek yediniz. Mesela hatta bununla ilgili şeyler vardır. Dünyada yarışmalar yapılmıştır. İşte İngiliz, Fransız, Türk yiyor, yiyor, yiyor. Bir gün, iki gün. Fransız birinci gün pes ediyor. İngiliz üçüncü gün pes ediyor. Bakalım diyor bu Türk ne yapıyor?
Hı hı.
Yemeği yedi mi üstüne kocaman bir kahve içiyor. Hiçbir şey kalmıyor sabaha. Yine yiyebiliyor. Hazmı kolaylaştırıyor. Bu özelliği var.
Harika. Kahve ile ilgili, çayla ilgili çok güzel bilgiler verdiniz bugün.
Onun için çünkü çekirdek çok önemli.
Çok önemli.
Çok çok önemli.
Kahveyi yemekten sonra içeceğiz. Günde 2 ya da 3 fincan öneriyoruz.
Yani sağlıklı bir insan bunu içebilir diye söylüyorum ama tabii 40'ından sonra yani bakın ne zamanları diyorum yemeğin üstüne hep. Yemek üstlerine ve akşam saat 5'te de böyle bir fincan kahve ama asla Nescafe değil, kesinlikle karşıyım şişirilmiş kahvelere.
Hı hı.
Bunların ben faydalı olduğundan ziyade binlerce kat zararlı olduğunu biliyorum. Bu kadarını bugün söylüyorum. Lütfen Türk kahvesi yani çekirdek kahve veya toz kahve.
Türk kahvesi. Hı hı.
Şimdi efendim zararlıymış. Amerikalı 40 kahve içiyor. Adamlar 70 yaşında sırtında çantaları Himalaya tırmanıyorlar. Bizim annelerimiz 50 yaşında beli bükülmüş evlerde oturuyor böyle. Yani bunu bir düşünsün bu insanlar, bu bilim adamları, bu üniversiteler bir şeye hayır dediğiniz zaman Ebru Hanım niye diyorsunuz hayır?
Hı hı.
Bir bakın dünü neydi, bugünü neydi?
Hı hı.
Kim ölmüş bundan? Neden ölmüş? Siz siyah çay için hiçbir şey söylemiyorsunuz.
Hı hı.
Karşı değiliz ama her şeyin bir vakti, tanzim var. Bakın bu dünyada bir mizan var, nizam var, intizam var.
Hı hı.
Güneşin doğuşu milyonlarca yıl sonra aynı. Niye? Bir nizam üzerine kurulmuş. İşte siz size verilen nizamı bozarsanız o zaman işte hastane kuyruklarında kalan ömrünüzü kalitesiz ilaç torbalarıyla, safra keseniz yok.
Allah korusun.
Ama bugün böyle, bu 100 kişinin 98'i ilaç kullanıyor bugün.
Böyle. Hı hı.
Ve bu %98'in de %60'ı kronik. Yani şeker, tansiyon, kolesterol vazgeçemiyorlar Ebru Hanım.
Hı hı hı.
Böbrek yetmezliği, diyalizler. Bakın neden oluyor bunlar? Programa uymamazlıktan. Programa uyacağız. Siz şimdi sabah sporunuzu yaptınız değil mi?
Evet.
İşte bu spor da bu programın içinde. Yaratıcının bizim ibadetimize ne ihtiyacı var?
Yani eğilip kalkmışız. Koca Allah hani.
Hı hı.
Yani niye var? Günde 35 kere 5 defa ne yapıyor? 150 defa. Siz de bir hareketi işte 150 defa toplasak sizi burada 150 ediyor.
150 defa. Yap. Doğru.
Yani onu yapamayanlara <laughs> yaratıcı diyor ki kalk, eğil, bükül, yap.
Evet. Namaz kılmak. Hı hı.
Yani bunu yapın diyor. Bunu yapamayanlara da işte Ebru Hanım burada sağ olsun istifade ediyoruz.
Hı hı. <laughs> Teşekkür ediyorum.
Çok güzel hareketler bunlar.
Bunlar evet gerçekten öyle. Çok etkili.
Biz de yaptırıyoruz kampımızda.
Biliyorum evet size de.
Tamam.